Evet, en sık sorulan sorular: Togg aracımızı nasıl şarj ediyoruz? Bu şekilde istasyonlar var. Önce cep telefonumuza bu uygulamayı indirmeniz gerekiyor. Uygulama indikten sonra cihazımızı buradan şarj et bölümüne tıklıyoruz. Sonra kabloyu takıyoruz. Daha sonra burada iki tane pompa var fark ediyorsanız. Eski tabirle, yeni tabir bilmiyorum. Biz burayı seçtiğimiz için buna kamerayı okutup başlattığımızda Togg'umuz şarj oluyor. Bu tip yerlerde yaklaşık 20 dakika da şarj olabiliyor. Bizimkisi orta paket. 300 kilometre gidiyor yaklaşık. Yarım saatte burada şarj oluyor. Yeni Togg'un ülkemize hayır getirmesini, bereket getirmesini diliyoruz. Sağlıcakla kalın. Arabayla ilgili de araba çok güzel. Çok yüksek bir hızı var. Çok aşırı yüksek. Yani gaza bastığında koltuğa yapışıyorsun. İç tasarım bu şekilde. Şu an şarj oluyor. %25. Üst ekran tamamen dokunmatik. Tavan açılmıyor hiç modelde ama tavan perdesi var. Tavan perdesi açılıp kapanıyor. Vites sistemi bu şekilde. Park sistemi yan tarafta. Dijital el freni var. Bu sesi açıp sesi kapatıyor. Çok geniş bir araba. Çok kaliteli bir araba. Herkese tavsiye ediyoruz tabii ki. Şarj olayını işte biraz daha iyileştirirse sistem, yani daha uzun giden piller üretilirse gelecek yüzyılda çok daha iyi olacak. Arabada full kamera var. Her tarafını yolda giderken görebiliyorsunuz. Bu şekilde.